Daha niye veremedin ağzının payını vermeysin? Ula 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 sen bir kalori bile etme. Ula niye haber vermiyorsunuz? Enes'in Ayaz klibi çıkmış da şifrelerini çözecektik. <laughs> İşte yapamıyorum ya Karadeniz şivesini. Arkadaşlar hoş geldiniz ladies and gentlemen'ın. <sighs> Arkadaşlar gerçekten horon oynayan, Karadeniz şarkılarına gönül veren, Karadeniz şarkılarını söyleyen bütün sanatçılarımıza buradan selam olsun. Yani şurada üç saniyelik performansımın içerisinde iki yüz kalp atım volüm hızına çıktım. Sonrasında gerçekten fenalık geçirmek üzereyim. Ya zaten insan ula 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 neredeydin derken bile büyük bir enerji sarf ediyor. Çok boş yaptık. Deli gibi boş yaptık. Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika enerjik bir video ile birlikte karşınızdayım. Enes'i konuşurken, şu çocuğu konuşurken manyak bir enerjiye sahip oluyorum gerçekten. Umarım sizler de enerji dolusunuzdur ve karşımda harika bir şekilde enerjik insanları görüyorumdur. Bugün sizlerle birlikte Ayaz şarkısı çıkalı kaç gün oldu haber vermeyisunuz. Balığa gitmiştim da. Neyse bu şakayı daha da cıvıtmayacağım. Ayaz şarkısının içerisindeki, klibin içerisindeki şifrelere bakacağız. Klibin içerisinde neler olduğuna bakacağız. Kafanızın çok karıştığını gördüm. Ben de böyle video yapmak istedim. Arkadaşlar biz bütün bu olayları Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da konuşuyoruz. Hemen gelin takip edin. Orada da tam bir Davut Güloğlu'yum. Ula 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 niye de veremedin taş verin erkeği. Davut abi lütfen şarkıyı bana öğretecek şeyler yap. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de ve benim Karadeniz şarkılarımı kaçırmamak için de aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hadi hadi da. Eğer Ayaz klibini önünüze alıp şarkının sesini kısarsanız bir savaşçının yeni bölümü, bir söz dizisi ya da aile filmini izliyor gibi olabilirsiniz. Fakat bu bir Müslüm'ün yapımcısından Enes Batur klibi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir klip olmuş. Şarkıyla uyumunu bayağı bir düşündüm. Yattım kalktım sabah gece gündüz. Bir kere tok karnı düşündüm, bir kere aç karnı düşündüm. Acaba uyumlu mu diye. Sonrasında Enes'in TikTok'ta paylaşmış olduğu, daha doğrusu Semira Minta'nın canlı yayınında, biliyorsunuz Semira Minta'yı nasıl bilmiyorum, Hababam sınıfında yok muydu? Müdürün o Semiramis. İşte o arkadaşlar, dansçısı onun. Semira Minta'ya da buradan <laughs> saygılar olsun. Gerçekten onun canlı yayınında yapmış olduğu açıklamayı gördükten sonra klip ve şarkı uyumunu fazlasıyla beğendim. Ve bugün klibin bu açıklamalarını, bu şifrelerini çözeceğiz. İlk olarak başlamamız gereken yer aslında Enes bu klibin içerisinde babasını mı canlandırıyor? Enes'in TikTok canlı yayının içerisinde söylemiş olduğuna göre Enes çocukken babası görevden geldiği zaman baba gitme ben korkuyorum dediğinde babasının kardeşlerin için, diğer kardeşlerin için ve bu ülkenin evlatlarının huzurlu olması için benim bu görevi tutmam lazım dediğinde etkilenmesinden etkilenen Bir klip arkadaşlar. Gerçekten çok derin anlamlar var klibin içerisinde. Enes'e babasının rolünde diyebiliriz. Babasını canlandırıyor diyebiliriz. Fakat klip biterken klibin sonunda mezar taşlarında yazan isimler neler? Burada kimlere gönderme var derseniz de mezar taşlarında şehitlerimizin adı yazıyor. Aybüke öğretmen gibi, Eren Bülbül gibi, Fethi Sekin gibi kahraman şehitlerimizin adı yazıyor ve Enes de onları klibin sonunda anmak istedi. Hepsi kahraman, bizler de buradan analım. Gerçekten klibi izlerken çok fazla duygulandım o sahneleri gördüğüm zaman. Şunu da söylemek istiyorum ki klibin içerisinde Enes'in beş kişiyi birden öldürdüğü sahnelerde değil de Enes'in gerçekten düşündüğü, anlam yüklü ve şehitlerimizi unutmadığı, onları bu klibin içerisinde andığı sahnelerde çok fazla heyecanlandım, çok fazla üzüldüm, çok fazla duygulandım diyebilirim. Yani mükemmel bir klip ortaya koymuş. Yani evet, şarkıyı dinlediğiniz zaman bambaşka bir klip akıllara geliyor ama bu tarz duygu yüklü bir klipte şarkıyı kaldırmış bence gayet.
Görevlere giderdi böyle iki üç ay e, gelmezdi. E, ben de korkardım. Bir gün geldiğinde tekrardan gideceğinde e, niye gidiyorsun demiştim. Yani gitmesini istemiyordum çünkü korkuyordum. O da bana şey demişti. Sen ve senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurlu yaşayabilsin diye demişti. Ben de e, o sözünden etkilenmiştim. Çok küçüktüm ama büyüdükçe anladım ve onun çevresinde şekillenen bir klip yaptım. Yani bu ondan esinlendim.
Klibin içerisindeki detaylara baktığımız zaman evet, mezar taşlarında şehitlerimizin, kahraman şehitlerimizin adı yazıyor. Fakat en ön safta yer alan Ayaz ve Arzu mezar taşlarını kimse anlamadı. Ben de Instagram hesabım üzerinden paylaştım. Arkadaşlar bu konuyu gerçekten bilen arkadaşlar lütfen yazsınlar dedim. Ve iki farklı çok güçlü iddia ortaya çıktı. Birincisi Arzu'nun Enes'in annesinin adı olduğu ki bunu biz biliyorduk zaten. Arzu ablaya da buradan selamlar olsun. Arzu ablanın adı oldu. Fakat ben bu tercihi neden seçemedim? Çünkü yani Enes'in babasının hayatını canlandırıyorsa ya da bambaşka bir hayatı canlandırıyorsa Enes'in annesi neden mezar taşının adını yazılsın ve neden klipte ölü olarak gösterilsin? Bu çok garip, farklı bir anlam yatıyor olabilir. Çünkü Enes Mert Eren Bülbül'ün kanalında Ayaz Tepkisi videosunun içerisinde bu kısmı açıkladı. Fakat Mert videoya sansür attı. O yüzden de bizler tam olarak bilemiyoruz. İkinci tercih ise, ikinci iddia ise Arzu'nun Enes'in eski bir sevgilisi olduğu ve ona bir gönderme yaptı. Fakat ben bu konuya fazlasıyla katılamayacağım arkadaşlar. Yani fazlasıyla katılamayacağım mı demek? Çok katılamayacağım yani bu konuya. O yüzden diğer seçenek daha makul geliyor. O da mesela ona da çok katılamıyorum ama yani bu tarafa gidemezken o taraf, ortada kaldım ben arkadaşlar. Ama var mı beni alabilecek kendi tercihine yorumlarda yazsın, desin ki Arzu şu yüzden oldu. Ben kendi bildiklerimi anlatıyorum. Sizler de kendi bildiklerinizi anlatın. Ayaz klibi hakkında ben yirmi dört saat içerisinde hızlı bir şekilde on milyonu geçecektir demiştim. Fakat Ayaz otuz saat içerisinde on milyon izlenmeyi geçti. Çok yaklaşmışım. Biliyorum bu işlere. Bu işlerin adamıyım. Sizler de biliyorsunuz. Ve hızlı bir şekilde Selena Gomez'in bile şarkısını, arkadaşlar Selena Gomez'i nasıl tanımıyorsunuz? Dizisi vardı. Hades. Gidiyordu geri Selena. Ha işte o Selena'nın şarkısını bile geçerek <laughs> Bu arada yorumlarda cahil misin o Selena değil yorumlarını gördüğüm için gene şakamı açıklamak zorunda kaldım. Selena Gomez, evet, şarkıcı olan Justin Bieber'ın eski sevgilisi. Evet evet ben de tanıyorum. Ben de izliyorum. Selena Gomez'in bile şarkısını geride bırakarak globalde ikinci oldu. Yanlış hatırlamıyorsam ikiydi. iki değilse bile ben ikiye yükseltiyorum onu. Globalde bu başarıyı elde eden eski şarkılar Ela şarkısı, Derdim Olsun şarkısıydı. Enes'in de bir YouTuber olarak gerçekten insanların sesine laf ettiği, yaptığı işlere laf ettiği bir insanın globalde bu seviyeye gelmesi mükemmel bir şey. Dediğim gibi klibi zaten anlatılmaz arkadaşlar. Klip yaş- hala izlemediyseniz lütfen gidip izleyin klibi. Sonrasında gelin. Ayaz klibi şu anda Kıbrıs'tan Azerbaycan'a, Almanya'dan Danimarka'ya, Danimarka'dan Hollanda'ya, biliyor, onların sınırları yakın zaten, sizler daha iyi biliyorsunuz. Oradan oraya trendlerde arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz bir iş zaten gümbür gümbür geldiği çok belliydi. Ben bile bir astrolist olarak bu konu hakkında üç dört video yaptıysam bir şey vardır. Tam bir yetenek avcısıyım. Enes'i de keşfettim ve dokuz ülkede trende soktum. Ayaz şarkımız hayırlı olsun. Daha da iyi izlenecek. yüz milyon izlenmeyi çok rahat bir şekilde geçecek. Hatta çok yakında Melek şarkısını hızlı bir şekilde geçerse de bayağı bir olay olacaktır diye düşünüyorum. Daha Ayaz klibi yayınlanmadan önce sizler bana abi aileye çok benziyor demiştiniz. Ben demiştim ki bir asker bir çocuğun elinden tuttuğu zaman illa aileye mi benziyor olması gerekiyor? Gerçekten de klibin geneline baktığımız zaman Aile filminin esintilerini görüyoruz. Bir kız çocuğu Enes onu kurtarıyor. Birlikte bambaşka bir yerdeler. Fakat aileden esinlenilmiş midir? Bence kesinlikle esinlenilmiştir ve oldukça da başarılı. Nisan Aktaş da o rolü fazlasıyla seyirciye geçirebildi. O da iyi bir oyuncu. Sizler Ayaz şarkısının klibini beğendiniz mi? Gerçekten abi şifre buydu ve ben bunu çözdüm dedikleriniz varsa da yorumlarda yazın lütfen. Ve arkadaşlar ne güzel sohbet ettik, ne güzel keyif aldık, nasıl aktı gitti video öyle ya. Sizleri çok seviyorum, çok kıymetli ve değerlisiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda biliyorsunuz ki benim bir Instagram hesabım var. Duymasak da gitmesek de bilmeseniz de bir Tuğkan YouTube, yani gelin hızlı bir şekilde takip edin. Mesaj atın, sizlere geri dönüş sağlıyorum. Sizleri çok seviyorum ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Bir gün gerçekten ve bay bay kollarım fırlayacak yani bay bay derken. O yüzden hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Hemen kollarımı buraya bağlayayım ki gitmesin.